Megamag'den herkese merhabalar. Bugün yine dop dolu bir magazin gündemiyle daha karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Reyting rekorları kıran sevilen dizi Yalı Çapkını'nın çekimleri için Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ikilisi önceki gün Metropol İstanbul'daydı. Hemen hemen haftanın her günü dizi için setlerden çıkamayan Saraçoğlu ve Demir bu kez yorgunluğa yenik düştü. Sabahın ilk ışıklarında başlayan çekimler geç saatlere kadar devam edince Mert Ramazan Demir sette uyuyakaldı. Demir'i AVM'de uyurken görenler şaşkınlığını gizleyemedi. Güzelliği ve oyunculuktaki yeteneğinin yanı sıra sesiyle de bizleri büyüleyen Serenay Sarıkaya'dan bu kez bir Ebru Gündeş parçası geldi. Aile dizisi için daha öncelerde de şarkı söylediği sahneler çeken Sarıkaya son yayınlanan bölümde de sesiyle izleyicisini hayran bıraktı. 2022 yılında ünlü basketbolcu Cedi Osman'la dünya evine giren güzel oyuncu Ebru Şahin'in hamile olduğu hakkında ortaya haberler atılıyordu. Şahin konu hakkında kendisine yöneltilen sorular üzerine daha fazla dayanamadı. Çıkan haberlere tepki gösteren güzel oyuncu hafif sitemkar şekilde "Sizce öyle mi duruyorum? Hamile değilim. Olursam sizinle paylaşırım" ifadelerini kullandı. Son zamanlarda adı sıkça aşk dedikodularına karışan Defne Samyeli'nin gerçek aşkı ortaya çıktı. Samyeli'nin eski sevgilisi Cem Yılmaz'ın yakın arkadaşı olarak bilinen Muzaffer Yıldırım'la aşk yaşamaya başladığı iddia edildi. Ortaya çıkan haberler hakkında taraflar henüz bir açıklama yapmadı. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.